Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün bildiğiniz gibi Happy Tree Friends'teki yeşil ayı olan Flippy'ye yeni bir form yaptım. Kendim yaptığım bir form bu. Flippy'nin kendi yaptığım bir formu. Onu göstereceğim size. Hadi şimdi göstereyim. Nightmare Flippy. Arkadaşlar, Flippy'ye yaptığım form bu oldu. Yani çok fazla sinirlendiğinde, çok ama ya çıldıracak kadar, delirecek kadar sinirlendiğinde Flippy benim avımda buna dönüşecek. Ve bu da çok güçlü bir şey, ölümsüz bir şey Nightmare Flippy. Ya öldürülmesi imkansız bir kişi Nightmare Flippy. Yani Nightmare Flippy olduğunda Flippy ölümsüz oluyor. Neyse, karakter bu kadardı arkadaşlar. Sizce yaptığım Nightmare Flippy güzel olmuş mu yoksa kötü mü olmuş? Yorumlara yazın. Neyse, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.